Baba hep ters.
Baba hep ters. Dolu on beş.
Yok stres, var adres, bol kontes, taviz yok, çektim res. Baba hep ters, dolu on beş. Yok artık aga, çekmem tantana. Sürttük önde Reco arkada. Anlamam dilinden hep laftalar. Her şey ortada, asla saklamam. Yeni kargolar hep bir markadan. Okey aga, teslimat tamam. Dost değil cano, hepsi akbaba. Aslına bakarsan hepsi dallama. Bebe sar bize üç yüzlük, yetmezse de vallah beş yüzlük. Geldiğimiz yer harbi çöktük. Şimdi hayatımız dört dörtlük. Vermem ses, yok stres, var adres, bol kontes, taviz yok, çektim res. Baba hep ters, dolu on beş. Vermem ses, yok stres, var adres, bol kontes, taviz yok, çektim res. Baba hep ters, dolu on beş. Vermem ses, yok stres, var adres, bol kontes, taviz yok, çektim res. Baba hep ters, dolu on beş.
Hemen bir şey vurun oraya. Joe işedi amına koyayım yere.
Ya amına koyayım ya.
Joe senin o amına.